Günaydın, merhaba. Merhaba, günaydın. Merhaba, günaydın. Nasılsınız? Sağ olun. Selamlar. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Selamlar. Selamlar, merhaba. Selam. Selamlar. Merhaba, nasılsınız? Selamlar, merhabalar. Ağzını kapatıp. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Selam, merhaba. Nasılsınız?
Ahmet Tokatlıoğlu.
Selamlar. Merhaba. Merhaba. Selamlar. Merhaba. Selam. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Dışişleri Bakanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kudret Özersay'a ve değerli milletvekillerine derneğimize hoş geldin diyoruz. Biz burada dernekleri kabul etmeye çalışıyoruz. Hoş geldiler, sefa geldiler ve TMT Mücahitler Derneği ile birlikte yapıyoruz bu kabulü. Çünkü mücahitlerin orada Kudret Bey dardır yeri diye ve kapalı bir yerdir diye.
Dardır yeri.
Burada açık, en azından yani tam uyulmazsa bile sosyal mesafeye açıklıktır burası.
Evet.
Evet, çalışmalarınızda başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Erbil Bey bir de size şey yapsın.
Evet, bugün aramızda olduğunuzdan dolayı dernek adına, Mücahitler Derneği adına hoş geldinizler ve çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun. Öncelikle böyle bir imkan verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha önce de burada birkaç kez sohbet toplantıları yapmıştık. Ancak bu bir kitle toplantısı değildir. Zaten siz olağan olarak bu saatlerde burada oluyorsunuz. Mesafeli bir biçimde açık havada bir sohbet yapıyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz aslında geçmiş yıllara göre şimdi bu dönemde yapacağımız Cumhurbaşkanlığı seçimi biraz daha farklı bir seçime doğru evriliyor. Çünkü geçmiş yıllarda daha ziyade Kıbrıs görüşmelerini kim yürütecek, Kıbrıs görüşmelerinde nereye gidilecek, ne olacak, sonuçlanacak mı, sonuçlanmayacak mı? Bunu kimin yapacağını, yani Kıbrıs görüşmelerini kimin yürüteceğine karar verdiğimiz seçimler yapardık Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Genelde bu çerçevede ilerlerdi. Ama bugün geldiğimiz noktada artık yeni başka konuların, yeni başka gelişmelerin olduğunu, bu gelişmeler bağlamında da Kıbrıs Türk'ünün haklarını uluslararası alanda kimin savunacağını, hak ve menfaatlerini kimin savunacağını, derdini kimin anlatacağını, sesini kimin duyuracağını karar vermemiz gereken bir seçime doğru dönüşüyor. Konular değişiyor, çeşitleniyor. Bir kere Doğu Akdeniz bölgesinde son derece önemli gelişmeler yaşanıyor.
Bölgesel aktörlerin bile boyunu aşan gelişmeler yaşanıyor ki uluslararası aktörler bu bölgededir. Doğu Akdeniz bölgesinde savunma ve askeri alanlarda bir takım gelişmeler var. Aynı zamanda enerji, doğalgaz alanında da gelişmeler var. Gelen aktörlere baktığımızda bu bölgeye, etrafımızda cirit atan aktörlere baktığımız zaman ülkemizin de bölgenin de öneminin arttığını herhalde hepimiz görebiliyoruz. Öneminin artmasının ötesinde Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya Federasyonu arasında bir omuz omuza bir nüfuz mücadelesi olduğunu da hepimiz görebiliyoruz. Bu nedenle böyle bir ortam içerisinde gerek doğalgazdaki haklarımızın alınabilmesi ve bunun için bir takım fikirler ortaya konulabilmesi, gerekse bu aktörlerle Türkiye Cumhuriyeti ile tam bir işbirliği halinde nasıl dengeyi sağlayacağız, nasıl bu coğrafyada biz de varız diyeceğimiz yeni bir döneme giriyoruz. Bu açıdan seçilecek olan Cumhurbaşkanı'nın son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda başka bazı yeni gelişmeler de var. Birleşik Krallık İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkma aşamasına gelmiş durumdadır. Bu Brexit'le birlikte İngiltere artık yeni ticari ilişkilere girecek. Türkiye Cumhuriyeti ile şu anda yeni ticaret ortağı olarak bir takım görüşmeler yapıyor Birleşik Krallık. Biz bunun neresinde yer alacağız? Yani örneğin 1974 ile 1994 yılları arasında yapabildiğimiz gibi doğrudan İngiltere ile ticaret yapabilecek bir kapı aranacak mı önümüzde? Bana kalırsa evet olabilir, mümkündür. Çünkü artık Avrupa Mahkemesi'nin kararlarıyla İngiltere bağlı olmayacak. Bunun için bir çaba ortaya koymak gerekir. Cumhurbaşkanı'nın bu açıdan proaktif bir dış politika izlemesi gerekir, inisiyatif alması gerekir. Böyle bir döneme giriyoruz. Bunun ötesinde yıllar önce bir önceki seçimde buraya geldiğimde de ortaya koyduğum Kapalı Maraş'ın Kıbrıs Türk yönetimi altında açılması düşüncesi o yıllara göre bugün çok daha pişmiş, olgunlaşmaya başlamış bir düşüncedir. İnisiyatif alarak dünyaya bunu doğru şekilde anlatabilecek ve açılmasının önünü açabilecek olan bir Cumhurbaşkanı'na ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. Ve özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Dünya değişiyor. Doğu Akdeniz bölgesi de değişiyor. Artık daha önceki seçimler gibi bakmamalıyız. Kıbrıs meselesinin geleceğine dönük olarak aynı ezberi de devam ettirmemeliyiz. Yani eğer 52 yıl boyunca 60'tan 63'e kadar denediğimiz federal bir ortaklık 52 yıl boyunca kurulamamışsa bunun sebebinin Rum siyasi liderliğinin bizimle devleti, yönetimi ve zenginliği paylaşmaya hazır olmaması olduğunu, onlar böyle bir noktada durdukları sürece, böyle avantajlı ve konforlu bir durumda durdukları sürece aslında bir federasyon müzakeresi yapmanın da hiç doğru bir şey olmadığını, kaldığı yerden böyle bir müzakereye girilmesi durumunda Kıbrıs Türk'ünün yeniden müzakere masasına hapsedileceğini ve bunun kabul edilebilir bir yaklaşım olmadığını düşünüyorum açıkçası. Özetle Geldiğimiz nokta itibariyle gerek deniz hukuku açısından, gerek uluslararası hukuk açısından, gerek diplomasi, uluslararası ilişkiler, uluslararası politika açısından kritik bir döneme girdiğimiz için bu konularda bilgi sahibi olan, bu konularda dünyayı doğru okuyabilecek, aynı zamanda Kıbrıs Türk'ünün de sesini dünyaya doğru anlatabilecek olan bir cumhurbaşkanına ihtiyacımız olduğu kanaatinde olduğum için bu yolu yürümeye karar verdim. Uzun yıllar bu konularda eğitim almış ve uzun yıllar cumhurbaşkanlarımızla bu müzakere süreçlerinin içerisinde yer alarak 3 yıldır da Dışişleri Bakanlığı yaparak belirli bir tecrübe sahibi olduğum için bu alanlarda ben bu yolu yürümeye, bilgimi, birikimimi bir şehit çocuğu olarak halkımın geleceğiyle ilgili olarak ortaya koymaya karar verdim. Eğer düşüncelerim sizin düşüncelerinizle örtüşüyorsa bana sahip çıkmanızı beklerim. Çok teşekkür ederim.